Köyün en yaşlısı diyeceğim ama görüntüye baktığınızda inanamayacaksınız. İbrahim dedem doksan altı yaşında. Bizim zaten bölgemizde meşhurdur Nazilli, Bozdoğan, Karacasu. Burada hep böyle e, uzun ömürlü insanlar yaşıyor. Çünkü hava, su, ürünler her şey doğal.
O.
İbrahim amcam doksan altı yaşındasın ya.
Buyur efendim.
Maşallahın var.
Dur bakayım, o kadar işe mi gel?
Şaşırdım ben.
<laughs> doksan altı yaşındayım ben.
doksan.
Doğma büyüme Güreköylüyüm.
Buradansın.
Buralıyım.
Buralısın. Neler yaptın bu köyde?
Önü sonu çiftçilik.
Hep çiftçilik.
Çiftçilik, başka bir sanatım yok.
Ne ürettin?
Efendim, burada ne ekip biçiliyor? Tütün, evet, tütüncülük birinci kademe.
Hı hı.
O belirli başı.
Hı hı.
Son değer buğday, arpa, yani, yani çiftçilikçe ne oluyorsan ekeriz, biçeriz, bizim topraklarımız olmayacak diye bir şey yoktu.
Peki İbrahim amcam bu doksan altı yıllık ömrün nasıl geçti?
Az yedim, tatlı yedim.
Hı hı.
Zamanla, saatinden yedim.
Hı hı. Zamanda saat.
Gençliğimde şimdiki gibi olsaydı araç yok ki.
Hı hı. Hı hı.
At bindim. Yaşantımı ben oraya bağlıyorum.
Neler yedin peki? Neler yiyorsun?
Öncelerden süt, yoğurt, yani hayvansal ürün yani genelde önden beri.
Hı hı. Kendi hayvanlarınız zaten.
Kendi hayvanlarımızdan, çarşıdan, pazardan almak yok.
Hı hı. Hı hı.
Kendimiz üretiyoruz, kendimiz yapıyoruz. Yiyoruz, içiyoruz işte.
Zeytinyağı var mı?
Var.
Zeytinyağı illaki yiyorsundur değil mi?
Yiyorum tabii canım.
Hayat sana ne öğretti?
Hayat beni sabır öğretti. Sabır ettim. Niyet ettim mi? Niyetten dönmezdim.
Hı hı.
Niyetten dönmemeye hatalıydım zaten. Yolumuz var, her şeyimiz var. Çok şükür.
Şimdi artık memnunsunuz.
Memnunuz canım. Yaşanım, hava, şu havayı bak.
Böyle bir hava yok değil mi?
Tabii.
Böyle bir yer mi var?
Aydın'ın bu havayı görüyor musun sen? Türkiye'de Ankara'dan tut Edirne'ye kadar gittim geldim ben. Köyüm başka. Kanı buradan aldım, suyu buradan içtim.
Hı hı.
Sevilmez mi kızım burası?
Ne söylersin gençlere? Nelere dikkat etsinler? Ne yapsınlar?
Çalışacak. Çalışmadan yemek yok. Gençler benim tavsiyem çalış oğlum. Bilinçli yapacaksın yaptığın iş kızım. Bilinçli yapmadın mı o işten ayrı olmaz. Ek, araziyi ekeceğiz, tavuğundan ekmek nasıl? Senin diyemez ki benim. Buğday ekilen yere arpa ekmeyeceksin.